Epson ped resetleme programı nasıl kullanılır? Öncelikle programı indirmek için linke tıklıyoruz. Şöyle bir sayfa geliyor. Buradan dosyayı indir diyoruz. Dosyanın inmesini bekliyorum. Program tamamen Türkçe. Program indikten sonra çalıştırıyoruz. Yine de çalıştır diyoruz. Evet diyoruz. Yes, OK. Program kurulum işlemi tamamlandı. Burada Türkçe seçeneği var. Türkçe'ye tıklıyoruz. Program açıldığında atık mürekkep sayaçları duruyor. Şu kısımda yazıcımızı seçiyoruz. Ardından atık mürekkep sayacını sıfırla diyoruz. Sıfırla dediğimizde burada bir kod soracak. O kodu, kodu almak için de K anahtarı satın al diyoruz. Açılan pencerede satın al kısmından bilgileri girdiğimizde telefon numaranızı ve e-posta adresinizi yazmayı unutmayın. Ee, ödemeyi tamamladıktan sonra WhatsApp üzerinden veya e-posta adresinizden size K anahtarı gelecek. K mailinize gelen K anahtarını kopyalayıp bu kutuya yapıştırıyoruz. OK diyoruz. OK dedikten sonra yazıcınızı yeniden başlatın diye bir seçenek çıkacak. Yazıcımızı kapatıp tekrar yeniden açıyoruz. Açtığımızda zaten ışıklar, hata ışıkları sönmüş olacak. Tekrar kontrol ettiğimizde sayaç sıfır olarak gözükecektir. Yani yüzdeyi sıfırlamış oluyoruz. İşlem bu kadar.